Merhabalar, bu videoda ekonomik, vegan ve vejeteryan pesto sos tarifim var. Pesto sosun önemli malzemelerinden biri olan çam fıstığı yerine e, ekonomik açıdan daha ulaşılabilir olduğu için yer fıstığı kullandım. Yer fıstığı kullanmamın diğer nedeni ise fesleğenin rengini değiştirmemesi. Daha önce e, ceviz ve başka e, tohumlarla da deneme yaptım. Ama yer fıstığının buna en uygun olduğunu gördüm. Sosun kıvamı biraz pütürlü olmalı, kremsi olmamalı. Ayrıca vegan seçenekte peynir yerine iki yemek kaşığı kadar besin mayası ekleyerek lezzeti e, artırabilirsiniz. Sosun fazlasını buzdolabında e, bir kavanozda üzerine zeytinyağı ile kapatarak saklayabilirsiniz bir hafta kadar. Ama en iyi saklama yöntemi bence bu şekilde kalıplara koyup dondurarak saklamaktır. E, hem renginde hem de lezzetinde bu şekilde herhangi bir değişme söz konusu olmuyor. Ayrıca böyle kalıplara dondurulursa kullanırken daha pratik ve kolay oluyor. Vejeteryan sos için ise e, parmesan yerine İzmir tulumu kullanıyorum. İzmir tulumunun e, lezzetini parmesana benzetiyorum. Daha yakın bulduğum için ve daha ekonomik olduğu için kullanıyorum.